Şair yatırımın danışmanlığını yapıyor bize Avni Bey merhum. Nereye yatırsan risk var diyor. Arsada mafya var, borsada indeks düşebilir, altın ne olur ne olmaz, <laughs> kağıt para yanar manar filan yani. Ömür sermayeni yatıracaksın ya bir yere. Nereye yatırayım? Yanan bir kalp ve ağlayan bir çift göz sahibi ol. Kıyamet kopsa karın eksilmez. İşte bu bir başka şairin ehli derdol, ehli derdol, ehli derdol, ehli dert. Ey usuliden sual edip tesella isteyen. Benden teselli mi istedin? Aha söylüyorum, derd ehli ol. Bu ne demek? Dertlilere omuz ver, koluna gir. Ben çok insan gördüm öyle. Koluna girip onunla biraz zaman geçirdikten sonra, onun içini bir aldıktan sonra ferahladığını, güneş doğduğunu, hadisede hiçbir değişiklik yok. <laughs> Olay olduğu yerde duruyor ama o bakış açısını değiştirdi, düze çıktı. O bir imtihandaydı ama sen de bir imtihandasın.
Evet.
Kardeşlik hukukudur.